Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle birlikte Ulanzi VL119 modeli RGB tüp ışık inceliyoruz. Son zamanlarda YouTube videolarımda kullandığım ışıkların yetersiz olduğunu düşünmeye başladım. Bu sebeple de kendime 2 adet ışık sipariş etmek istedim. Hatta şu anda da sağıma ve soluma ışıkları yerleştirdim. Artık videolarımda kullanabileceğim 2 adet daha ışığım olmuş oldu. Ulanzi VL119 modelini AliExpress'ten tercih etme sebebim ise tamamen fiyatına göreydi. Çünkü bu tarz ışıkları araştırmaya başladığımda tabii ki de Türkiye'de bulunuyordu. Ancak fiyatına baktığım zaman Türkiye'de bir tane alacağım fiyata AliExpress'ten 2 tane sipariş ettim. Uzun zamandır AliExpress'ten sipariş vermeme sebebim tamamen ürünlerin Türkiye'de bulunabiliyor olmasıydı. Hem kur farkı hem vergi ödemesi hem de gönderim ücretleri ürün fiyatını epeyce yükseltiyordu. Ben de o sebeple Türkiye'den satın almaya karar vermiştim. Ancak AliExpress'te yakaladığım bir indirim hem de kullanacağım bir kupon olduğundan dolayı bu şekilde 2 adet olarak AliExpress'ten sipariş ettim. Yan tarafta ödediğim tutarları görüyor olacaksınız. Böyle bir video hazırlama sebebim tamamen bu tarz içeriklerle uğraşan ya da fotoğraf çekimiyle uğraşan arkadaşlar için olacak. Ürünlerin elime ulaşması yaklaşık olarak 2 haftayı buldu. Sizlere AliExpress'ten sipariş verirken dikkat etmeniz gereken noktaları biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü ben de bu noktalara dikkat ediyorum. Birinci olarak ürünlerin fiyatına bakıyorsunuz, size gayet uygun gözüküyor ancak içerisine girdiğiniz zaman gönderim ücreti neredeyse ürünün 2 katı fiyatına denk geliyor. Bu sebeple de avantaj kaybolmuş oluyor. İkincisi ise yine vergi ödemeleri. Sepette toplam tutar içerisinde vergi dilimi olarak sizlere bir fiyat çıkıyor. Bu fiyatı ödediğiniz zaman PTT tarafından kargonuz size ulaştığında herhangi bir ek ücret ödemiyorsunuz. Çünkü toplam tutar içerisinde vergiyi de ödemiş oluyorsunuz. Bu vergi dediğim şey gümrük vergisi oluyor. Son olarak ise yine ödeme yaparken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi kredi kartınızı, yani fiziksel kredi kartınızı bağlamak yerine mobil bankacılığınızdan bir adet sanal kart oluşturun. Bu sanal karta ödeyeceğiniz tutar kadar limit açın ve tek kullanımlık olsun. Siparişinizi bu şekilde geçin ve özellikle de kartınızı kaydetmeden kullanın. Dediğim gibi AliExpress her ne kadar güvenilir ya da tanınmış bir site olsa da bu tarz e-ticaret platformlarında ben kredi kartımı tanımlamıyorum. Sanal kredi kartı kullanıyorum. Tüm bunlara dikkat edebilirsiniz ve yine yorumlarda aklınıza takılan şeyleri bana sorabilirsiniz. Fotoğrafçılıkla veya dijital içerikle uğraşan arkadaşlar için tercih edebileceği bir ışık modeli olduğunu düşünüyorum. Sizlere elimden geldiğince kutu açılışını yapıp içerisindeki özellikleri göstereceğim. Eğer hala daha kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz de bir like atmayı unutmayın. Şimdi gelin hep birlikte kutu açılışıyla başlayalım.
Ulanzi VL119'un kutu tasarımı bu şekilde. Arka tarafına baktığımızda ise ışık hakkında detaylı bilgileri görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi LED'lerin kullanım ömrü 20.000 saatmiş. Ayrıca yine plastik gövdeden oluşuyor. 2500 ila 9000 Kelvin arasında sıcaklık değeri ayarlayabiliyorsunuz. 2600 mAh'lik bir bataryası var. Toplam 60 dakikaya kadar %100 bataryada kullanabiliyorsunuz. Bu değer benim için yetersiz olacaktır. Uzun videolarda muhtemelen 1 saat yetmeyecek. O sebeple harici bir güç kaynağına bağlayıp kullanacağım. RGB efektleri bulunuyor. Ayrıca 0 ila 100 arasında parlaklık değeri ayarlayabiliyorsunuz. 200 gramlık bir ağırlığı bulunuyormuş. Dediğim gibi farklı ışık modlarında ve farklı renklerde kullanabiliyorsunuz. Kutu içerisine baktığımızda ise bizleri ışığın kendisi karşılıyorken ayrıca burada Type-C üzerinden şarj edebileceğiniz bir Type-C şarj kablosu geliyor. Adaptör tarafı ise USB tip A olarak yapılmış. Burada gördüğünüz gibi yine rutubet önleyici plastik parça bulunuyor. Burada da yine garanti sertifikası bulunuyormuş. İçerisinde bir adet de kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzu içerisinde ise yine detaylarını görebiliyorsunuz. Bu şekilde nasıl kullanmanız gerektiğini gösteriyor. Ayrıca yine burada da yine bir QR kod bulunuyor Ulanzi sitesine gidebilmeniz için. Işıkların tasarımına yakından baktığımızda ise üzerinde bu şekilde koruma jelatinleri bulunuyor. 2 adet sipariş etme nedenim dediğim gibi Türkiye'deki satış fiyatının yarı yarıya fark etmesiydi. Yani bu ışıkları Türkiye'den alsaydım tanesine 1800 lira vermem gerekiyordu. AliExpress'ten sipariş ettiğim için vergiler dahil toplamda 1730 TL verdim. Yan tarafına baktığımız zaman bir power anahtarı görüyoruz. Üzerinde ise Type-C'den şarj edebileceğiniz bir Type-C portu bulunuyor. Alt tarafında isterseniz tripoda takmak için bir tripod yuvası bulunuyorken bileğinize ip askılıkla beraber takabilmeniz için bu şekilde bir yuva bulunuyor. Plastik kalitesi çok iyi değil. Yani plastik malzemeyi biraz daha kaliteli yapabilirlerdi diye düşünüyorum. Burada dijital bir ekran bulunuyor. Burada da mod butonları bulunuyor. Power butonunu yukarıya ittirdiğim zaman ise ışık devreye giriyor. Ekranı bu şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde de ışık yanmış oldu. Farklı modlarda kullanılabiliyor demiştim. Bu şekilde mod ayarlamaları yapılabiliyorken ışığın rengini de yine bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Sıcaklık ayarlarını ayarlayabilmeniz, renklerini değiştirebilmeniz için buradaki butonları kullanabilirsiniz. Ayrıca yine alt taraftan da satürasyon değerlerini ayarlayabiliyorken ışığın parlaklığını da yine buradan değiştirebiliyorsunuz. Burada bir pil göstergesi var. Pil göstergesi sayesinde şarjının ne kadar kaldığını görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde RGB tüp ışık olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu videolarımda, belki arka planımda, belki de kendim için kullanabilirim. En azından hem uygun fiyatlı olduğu için hem de daha aydınlık bir görüntü elde edebilmek için böyle bir ışık sipariş ettim. Dediğim gibi farklı modlarda bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Mod geçişleri için de yine buradan artı simgesini değiştirebilirsiniz. Örneğin modlardan bir tanesi bu şekilde kırmızı LED flash modlarından.
Artı simgesine basarak bu şekilde modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Birçok farklı mod geçişleri bulunuyor. Dediğim gibi bu şekilde hızlı renk değiştirme, nefes alma efekti gibi çeşitli efektleri bulunuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde de farklı ışıklarda kullanabiliyorsunuz. Yani çok fazla anlatılacak bir noktası yok. Tabii ki de deneyerek anlarsınız bunu. Eğer ki siz de uygun fiyatlı bu tarz ışıklar arıyorsanız bakabilirsiniz. Ulanzi VL119 modeli olarak geçiyor. Dilerseniz Türkiye'den, dilerseniz de AliExpress'ten kontrol edebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorumlarda bana sormayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz de bir like tuşuna basabilirsiniz. Eğer ki kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.